Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halgı ve seyyidil murselin. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, daha evvelki sohbetlerimizde söylemiştik. 6 tane tehlikeli düşman var. Üçü vücudun dışında, üçü de içinde. Bunlar Kur'an'la, sünnetle sabit büyük düşmanlar. Vücudun dışında olanlar şeytan, dünya ve sui karin, kötü arkadaş. Bunlar cehenneme açılan kapılardır. Bir de vücudun içinde olan büyük düşmanlar var. Onların başında nefs gelir. Nefsin menfi arzularına, esasen nefsin arzularının tamamına heva denilir. Hevanın iyisi var, kötüsü var. O da tehlikeli düşman. Bu ne demek? Nefsin arzularını devamlı murakaba, kontrol altında tutacaksın. Faydalı olanları alacaksın, zararlı olanları terk edeceksin. Devamlı murakabe. Bir de tabiat. Tabiat çoğu zaman bilinmiyor ne olduğu ama herkesin yapısının adıdır tabiat. Fıtraten insanlar kimi asabidir, kimi mütevazidir, kimi fıtratında cimrilik vardır, kiminde cömertlik vardır, kiminde kahramanlık vardır. Bunların da dengelenmesi lazım. Bugünkü sohbetimizin başında heva, nefsin arzuları. Denilmiş ki mübarek, dört türlü heva vardır ki, ikisi gayet makbuh ve mezmum, çok kötü. İkisi de gayet makbul ve memduhtur. İkisi çok makbul, ikisi de çok çirkindir.
Mezmumun, yani kötü olanın en kötüsü zahiren şirk, küfür, maasi ve maharimdir. Yani açıktan Allah'ı inkar etmek, açıktan şirk yapmak, açıktan küfür etmek, açıktan Allah'ın ve Resulullah'ın yasak olarak belirlediği bazı yasaklar var. Mesela içki içmek, zina etmek, kumar oynamak, yalan söylemek. Bunları bilerek yapmak nefsin en çirkin arzularıdır ki müminin bunlarla kesin kes irtibatının kesmesi lazım. Çirkin olan, makbul tutulmayan, Müslümana yakışmayan bir heva daha var ki o da ahlak-ı zemime. Varlık, benlik, enaniyet, gaflet, şehvet, kendisini büyük görmek, hatta kendisine hürmet edilmesini arzu etmek. Bana hürmet etsinler, bana itibar etsinler, bana saygı duysunlar, beklentisinin içerisine girmek, bunlar nefsin çirkin vasıflarıdır. Bunların detayları var. Biz oraya şimdi girmeyeceğiz. Bunlardan geçmek gerek. Bir Müslümanın geçmesi lazım. Makbul olan heva ise, nefsin makbul olan arzusu ise, zahiren ibadet ve taat. İmandan sonra zahiren ibadet ve taat. Her kim mücahede ederek vücudunun dışını şeriatla süslerse, Allah onun kalbini marifetullah ve müşahede ile süsler. Dışını sen yaparsın, içini Allah yapar Celle Celaluhu. O yüzden için yapması aslında dışın yapılmasından daha zordur. Kolay değil. Zaten içi biz yapamayız. Biz ancak içi sahibine bırakırız. O içini cilalar, tasfiye eder. Kur'an-ı Kerim'de ona ne deniliyor? Tezkiye-i nefs deniliyor. Kad eflaha men tezekka. Kad eflaha men zekkâha diyor Cenab-ı Hak. Kim tezkiye-i nefis yaparsa o kurtuluştadır.
Bununla beraber batın-ı insanide Muhammed, muhabbet ve vird-i Mevla ile meşgul olarak zikir ve fikrinde sabit ve veçh-i kerim Hazrete ragıp ve müştak olmak gayet makbul olan hevai ilahiden, ilmi Rabbani'dendir ki esrar-ı enfüsiyeye, insanın iç dünyasında ucu bucağı bulunmayan namütenahi hazineler var. Şimdi bir tasavvuf kanalında, televizyon kanalında tasavvuf sohbeti başlattık. İzleyicilerden tasavvuf nedir sorusuna cevaplar geliyor. Öyle cevaplar geliyor ki, belli ki dinin inceliklerinden adamların haberi yok. Tasavvuf kimseye zarar vermemektir diyor adam. Doğru, kendine göre doğru. Efendim. Fakat tasavvufun, ben sohbete başlarken demiştim ki yeryüzünde kaç trilyon insan varsa, şu anda 7,5 milyara yaklaştı yeryüzünün nüfusu. Geçmişi geleceği hesaplarsanız kaç trilyon insan varsa o kadar tasavvuf tarifi var. Çünkü tasavvuf manen terakkinin adıdır. Terakki ettiği her derecenin de tarifi ayrı ayrıdır. Dolayısıyla herkes olduğu yeri tarif eder. Hangi derecedeyse, hangi haldeyse, bazıları bataklıktadır, bataklığı tarif eder. Orayı beğenmese oradan ayrılır zaten. Yani şimdi öyle insanlar var ki, kafayı çekmiştir, surların dibinde yatıyor. Seninle ben bir gece yatsak ölürüz orada. Ama adam öyle inanmış. O dünyada yaşıyor. Belki memnun da değil ama kurtulamıyor oradan. Dolayısıyla o kadar tarifi vardır. Fakat için zenginliği dışın zenginliğinden milyarlarca defa daha fazladır. Bunlara erişmek için Peygamber Efendimiz bir yol göstermiş. Adına Cihad-ı Ekber demiş. Cihad-ı Ekber. Vücutta analiz yapacaksın. Bir bir, bir bir Allah'ın cemalini görmeye mani olan nelerin varsa bir an evvel onları temizleyeceksin. Genelde insanoğlunun tabiatında maneviyatı geleceğe tehir etmek vardır. Hele daha vakti var, köşeyi dönersin falan işi yapayım, bir de hacca gideyim. Ondan sonra bir de büyük mürşid-i kamile giderim, bir inabe alırım, tövbe ederim, çalışırım. Bunlar hep şeytani vesiseler, desiseler, kandırılmalardır. Halbuki içinde bulunduğun an neysen olsun. Büyüklerden biri diyor ki, Mazide kalma. Mazide kalmak geleceği katletmektir diyor. Geçmişte kalma. Geçmişte ne olmuşsa olmuştur, gitti daha. Cenab-ı Hak hesabımızı kolay eylesin. Bu dünya gibi milyarlarca dünyanız olsa giden bir nefesi geri getiremezsiniz. O gitti artık. Geleceğin de ne getireceği belli değil. Bugün öğle sohbetimizde Sure-i Yusuf'ta ne dedi Cenab-ı Hak? Nereden biliyorlar dedi anında başlarına bir belanın yağmayacağını, anında bir belanın onları sarmalayıp alıp götürmeyeceğini. Hiç beklemediğim bir anda insan çekip gidiyor. Bizim Kahramanmaraş otobüslerinden biri Osmaniye'den Adana'ya doğru giderken birisi el kaldırıyor. Otobüs duruyor. Muavin aşağı iniyor, bir müşteri var zannediyor. Sağa bakıyor, sola bakıyor, müşteri yok. O esnada bakıyorlar ki direksiyon üzerinde şoför bey inna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah esirgemiş. Araba durunca orada son nefesini vermiş şoför merhum. Fakat hiç kimseye bir zarar vermeden araba orada duruvermiş. Onun vakti orada gelmiş. Hangi an ecelin karşımıza geleceğini biz bilmiyoruz. Öyleyse bir an evvel hem işi halledeceğiz hem de kendi kendimizi okuyacağız. İnsan Kur'an'ı natıktır. Konuşan Kur'an'dır. Evvela hadis-i kutsi'de şöyle deniliyor. El insan vel Kur'an teveman. İnsan Kur'an'la ikizdir. İnsanın Kur'an'dan bir farkı var. Kur'an konuşmaz, insan konuşur. Geçen sohbetimizde de söyledik. Müminler özellikle, elhamdülillah müminiz, Nur-u Muhammedi'den yaratılmışız. Dolayısıyla göbek adımız Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Kim olursa olsun hayatını ona göre tanzim etmezse hesap kitap yanlış çıkar. Ona göre tanzim etmeli ve devamlı da terakki etmeli. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki benim gönlüme her nefes deniz dalgası gibi duygular gelir. Her nefes terakki ederim ve estağfurullah derim. Niye estağfurullah diyor? Diyor ki büyüklerden bir tanesi, niye dediğini biz bilmeyiz de, o yollarda yürüyen baba yiğitlerden biri diyor ki her an terakkideydi. Şimdi Peygamberimizi bir an düşünün, bir an. Bu kainatta bildiğimiz ve bilmediğimiz, gördüğümüz ve görmediğimiz ne kadar varlık varsa aylar, güneşler, yıldızlar, galaksiler, melekler, insanlar, cinler hepsi Allah'ı zikrediyor.
Yaratıldığı günden beri bunların amellerinin bir misli Peygamberimizin defterine kaydediliyor. Ayrıca zaten kendisinin de Cenab-ı Hak hepinize nasip etsin. Ravza-i Mutahhare'ye vardığımızda şöyle gönül gözüyle bir bakıversek, dakikada Peygamberimizin ravzasına kaç milyon hatm-ı şerif, kaç trilyon Yasin-i Şerif, kaç trilyon salavat-ı şerife geldiğini görürüz. Bunların hepsi onun defterine gidiyor. Şimdi ondan sonra birileri kalkıyor diyor ki, şefaat diye bir şey yoktur. Hocalar söylüyor onu diyor. O da bir kuldur. Nereden şefaat edecek diyor. Delil olarak neyi getiriyorlar? Kur'an-ı Kerim'in en büyük ayeti Peygamberimizin ifadesiyle Ayetel Kürsi'dir. En büyük ayeti Ayetel Kürsi'dir. Tesbih çekmeden evvel çekiyoruz ya. Efendimiz buyuruyor ki, her kim Ayetel Kürsi'yi günde bir defa okusa, Cenab-ı Hak o Ayetel Kürsi'den bir melek yaratır. 24 saat. Eğer kusurları varsa onu deftere yazdırmaz, siler, öbür meleğin önünde siler. İyiliklerini de kat kat yazmaya devam eder. 5 vakit okursa onun da ecri ona göre olur. Bir tanesi bu fazileti. Bu ümmete Cenab-ı Hakk'ın ihsanı boldur. Namütenahi ihsanları vardır. Fakat ihsanlarının yanında bu ümmetin sorumluluğu da çok fazladır. Aynen Beytullah'ta yaşayanlar gibidir. Beytullah'ta bire 100.000'dir ecir ama kusurlar da bire 100.000 olur. Öğleyin söyledim burada. Hacı efendilerle beraber hacca gidiyoruz. Allah hepimize tekrar tekrar nasip etsin. Özellikle o açık büfede tepsiyi dolduruyor kardeşimiz. 4 koyuyorsa birini yiyor, üçü çöpe gidiyor. Birini yiyor, üçü çöpe gidiyor. Bu Müslüman ahlakı değil. Hacca gittim diye bunu yapma hakkımız yok. Hayatın bütün safhalarında Resulullah'ın uyguladığını uygulamaya mecburuz. Nedir onun usulü? Kat'i surette ömründe bir kere doyasıya yememiştir. Bir kere doyasıya yememiştir. Sofrasında küçücük bir ekmek kırığı bile kalsa hemen şehadet parmağını diline sürer, onun üzerine batırır, ağzına alır ve etrafındakilere şöyle derdi. Ne biliyorsunuz? Bereket belki buradadır. Bereket buradadır. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sofrasının başı zikir, ortası fikir, sonu şükürdür. Çocuklarımıza bu terbiyeyi muhakkak vereceğiz. Başı zikir, Bismillahirrahmanirrahim. Ortası fikir, yani bu lokmayı bir defa yiyemeyenler var. Bir. Bulamayanlar var. İki.
Vereni düşüneceğiz. Üç, sonu da şükür, yedikten sonra da Ya Rabbi sana hamdolsun diyeceğiz. Hamd edeceğiz. Bitti mi orada? Bitmedi. O yediğin gıda vücudu terk edinceye kadar o gıdalarla o gıdayı verene saygılı olacaksın. Şükredeceksin, hamd edeceksin, emrine muhalefet etmeyeceksin. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretlerinin Sünenat-ı Mahmude-i Muhammediyesinden birisini fesad-ı ümmet zamanında ihya etmek, 100 şehit sevabına bedel olduğu ehadis-i sahiha-i hayrul beşerden haber veriliyor. Peygamberimizin bir sünnetini özellikle ümmetin fesadı zamanında. Biz şimdi ümmetin fesadı zamanındayız. Belki bizden daha tehlikeli günler var. Var diyorum çünkü bizim çocukluğumuzdaki yaşadığımızı bu yavrular bilmezler. Allah bizim yaşattıklarımızı onlara yaşadıklarımızı onlara yaşatmasın. Bizim gençliğimizde karşılaştıklarımızı Cenab-ı Hak bizim gençlerimizle karşılaştırmasın. Din tehdit altındaydı. Benim yaşadığım bana yeter. Ben 70 yaşına gelmiş bir adamım. Bizzat yaşadıklarımı anlatsam bir kitap olur. Binlerce engel. Dolayısıyla şu anda 70 sene, 80 sene, 90 sene, belki 200 seneden beri bu şehit kanıyla sulanan toprağa batıdan gümrüksüz olarak ne varsa bir sürü pislik girdi. Harim ismetimize girdi. Gündüz konuşuyoruz mesela. Konuştuğumuz şey şu. Çok değil, 30 sene evvel bizim memleketimizde bir erkek yolda yürürken yolunun ilerisinde 70 yaşındaki anne olsa bir erkek geliyor. Der, orada bekler, elini şöyle çevirir, erkeğin geçişini beklerdi. Erkeklerin kadınlaştığı dünyaya girdik. Kadınların erkekleştiği dünyaya girdik. Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki, kadınlaşan erkeklere, erkekleşen kadınlara Allah lanet etsin. Kadın kadın olarak güzeldir, erkek erkek olarak güzeldir. Erkek yerinde duracak, kadın kendi yerinde duracak. Hürmette erkek ailenin reisidir. Kur'an-ı Kerim sorumluluğu ona teslim etmiştir. Demiştir ki, çoban sürüden mesulsun. Küllüküm ra'in ve küllüküm mesulun an raiyeti. Hanımefendiye de yuvayı dişi kuş yapar. Yuvanın içinden sen sorumlusun. Ev sahibinden izinsiz bir iş yapamazsın. Hakkın nedir? Hanımefendilerin hakkı erkek yediğinden yedirecek, giydiğinden giydirecek. Ama erkeğin istemediği adamı evine getirmeyecek. İstemediklerinin istemediği yere gitmeyecek.
Bu atmosferi sağlarken Peygamberimizin bir nasihatını kadınlı erkekli daima muhafaza etmemiz lazım. Çünkü yuvalar yıkılıyor. Allah esirgesin. Büyük felaket. Alem İslam'ın yuvası en az yıkılan milleti biziz. Avrupa'nın aile hayatı bitmiştir. Çoktan bitmiştir. Model aile arıyorlar. Model aile Kur'an-ı Kerim'in öğrettiği ailedir. Nedir o? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ailesi. O da kızını evlendirirken şöyle dedi. Kızım Fatıma, Ali'ye cariye olacaksın. Ya Ali, sen de Fatıma'ya köle olacaksın. Erkek hep ben, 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 öyle değil. O erkeklik değil. Sizin en hayırlınız diyor erkeklere, hanımlarına en hayırlı olan, orada bırakmıyor hadis-i şerifi. Önünde bir kelime daha var. Ve altafuhum linisaihim. Hanımlarına çok lütufkar, çok zarif, çok ince. Hani şimdi biraz da romantik diyoruz ya, romantik davranan kadınlar buna çok önem verirler. Bununla yuva ayakta durur. Ama hiçbir kadın sokaktan yorgun gelen kocasını güler yüzle karşıladığı zaman aldığı sevabı hiçbir ibadetle alamaz. Niye? Bununla yuva ayakta durur. Yuva yıkıldığı zaman arş-ı âlâ titrer. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini iyi belleyip aile hayatımıza hayat tarzı olarak koymamız lazım. O sünnetlerden bir tanesini ihya etmek 100 şehidin ecrine denktir buyuruyor Resulü Zişan Efendimiz. Şehidin ecri deyince orada akan sular durur. Mahşer meydanına yarın şehitler kanlı elbiseleriyle yürüdükleri zaman mahşer halkının gözleri kamaşacak, gelmekten münezzeh olan Allah geldi diye secdeye kapanacaklar. Şehitlerin saltanatı, enbiyanın saltanatı gibidir o alemde. Allah bizi de onların şefaatlerine nail eylesin. Buraya bir de dua yazmış mübarek, onu söyleyip bırakayım bugün. Büyüklerinden birisi şu duayı yapmış. Demiş ki, Ya Rabbi, bana senin Habibin sünnetini ihyaya çok güç ve kuvvet ver. Resulullah Efendimiz'i aslına uygun olarak taklit edeyim.
Onun rengine boyanayım. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime var. Sıbgatallah. Allah'ın boyası. Ve men ahsenu minallahi sıbgaten. Allah'ın boyasından daha güzel kimin boyası var? Ve nahnu lehu abidun. Biz o Allah'a kulluk ediyoruz. Allah'ın boyası nedir? Allah'ın boyası Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sünnet-i seniyye-i Muhammediye. Yemek yemekten yolda yürümeye kadar, sohbet etmekten alışverişe kadar, çocuklarla konuşmaktan eşimizle konuşmaya kadar, yatmaktan su içmeye kadar. Şimdi dedik ki bununla bitirelim. Harun-ı Reşit Sırrı Sakati Hazretlerine, Büyük Evliyaullah'tan eline bir bardak su almış. Demiş ki bana bir nasihat et de bu suyu öyle içeyim. Sırrı Sakati Hazretleri de ona demiş ki şimdi sen çölde susuzluktan ölme noktasına gelsen, artık hayatın bitme noktasındayken ben böyle karşına bir bardak su ile gelsem, sen de o suyu istesen, ben desem ki bu suyu sana veririm ama saltanatını bana vereceksin padişahlığı desem, verir misin? Veririm demiş. Hayat bitiyor, ben ne yapayım, benim saltanatım bir yudum suyu yetmez. E demiş öyleyse bu nasihat sana yeter. O da içmiş. İçtikten sonra elbisesini çıkarmaya başlamış. Padişahlık elbisesini Sırrı Sakati'ye verecek. Ne yapıyorsun demiş, elbisemi vereceğim. Bir yudum suyu değmeyen saltanatını ben ne yapayım demiş. İlerisi uzun da en sonunu söyleyeyim, onunla bitireyim. Demiş ki ya benden dünyalık bir şeyler iste. Demiş ki sen şimdi cihan padişahısın, halife-i ruh-i zeminsin. Bana da diyorsun benden bir şey iste, ben sana muhtaç değilim. Ama madem diyorsun bir şey iste, sineklere söyle üstüme konmasın demiş. Sen cihanın padişahısın. Yahu demiş, sinekler benim nasihatımı, sözümü tutar mı? Bir sineğe sözü geçmeyen padişahlığı ben ne yapayım demiş ya. Ne gereği var bana? Şimdi kainat bir nefesi değmez. Sen parayı kazanırsın. Allah hepimize helalından nasip etsin. Helalından kazanlar nimetleri mübarek olsun. Bir hatırayı anlatacağım. Ama haramından kazananlar kendiler sopayı yer, mirasçılar da ona Fatiha okumazlar. Haramdan kazanılan kazançtan Fatiha gelmez. Onlar günahtan başka bir şey göndermezler. Anlatacağım hatıra da uzun değil, kısa. Kayseri'de genciz.
Yeni bir cami yapıldı. Açılış merasimi var. Kayseri'nin belli başlı hocalarını çağırdılar. Biz gençler konuşacak, konuştuk. En son Hacı Yusuf Eken Hoca Efendi, Allah mekanını cennet eylesin, dua edecek. Duaya çıktı Hoca Efendi. Öyle bizim gibi bir saat uzun dua etmedi. En fazla 10 dakika ama caminin duvarlarını bile ağlattı. Başlangıcı mühim benim için. Şunu söyledi, cemaat dedi. İslam alimleri duanın kabul oluş şartlarını kitaplarda 24'e kadar çıkarmışlar. Bir duanın kabul olması için 24 kadar şart söylemişler. Fakat bir cümleyle hulasa etmişler. Bir cümle söyledi ki ben onu 1000 kitaba değişmem. Allah mekanını cennet etsin. Nedir o? O da ekli halal, sıdkı makal dedi. Şiir gibi bir cümle. Helal yiyeceksin, doğru sözlü olacaksın. Bunun üzerine söz söylenmez. Allah mekanını cennet eylesin. Cenab-ı Hak sizden de razı olsun. Biraz erken bırakıyorum. Bu İbrahim Hoca hiç durmuyor. Bizim yakamıza sarını daha gideceğim. Bunun öğrencilerini de sohbet edeceğiz. Ondan sonra da eve gideceğiz işte. Biz az söyledik, siz çok anlarsınız. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak Habib Edibi hürmetine vatanımızı, milletimizi, dinimizi, diyanetimizi, her türlü arzi, semavi, enfüsi, afaki belalardan, musibetlerden, felaketlerden muhafaza eylesin. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eylesin. Kendisine muhtaç olanlara bizleri muhtaç eylemesin. Dünya ve ahirette yüzümüzü ak ve pak edecek salih ameller cümlemize nasip eylesin. Bil cümle alem İslam'ın her türlü dertlerimize devalar, hastalarımıza şifalar, borçlarımıza edalar nasip ve müyesser eylesin. Ömrümüzün sonuna kadar Allah'ımız, Peygamberimiz, kitabımız nasıl emrettiyse öyle yaşamayı ve son nefesimizi buyurun aşk ile Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek ruhlarımızı teslim etmeyi, bu ikrarımızla huzuruna varmayı, cemalini görmeyi, cennetine girmeyi cümlemize lütfu ihsan eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.